Gençler merhaba. E B A kazanım testlerini çözmeye devam ediyoruz. Evet. Yani dikdörtgenden bahsediyor gençler. Şurayı çizerek tasarlayalım o zaman. Evet. Ne demiş bakalım sorumuzda? Uzun kenarı kısa kenarından dört santimetre fazla olan. Şöyle bir dikdörtgen. Evet. Dikdörtgenin demiş alanı doksan altı santimetre kare. Alan nedir gençler? X çarpı x artı dörttür. Evet. Bu dikdörtgenin çevresini sormuş. O zaman x kare artı dört x eksi doksan altı. X'i bulmamız lazım gençler. sıfır x'e x artı on ikiye eksi sekiz dersek çarpanlarımız x eksi sekiz çarpı x artı on iki eşit ne oldu gençler? sıfır olarak bulunmuş oldu. Evet. Buradan x'e eksi alamazsınız. Kaç alacaksınız? sekiz. X'e sekiz verirseniz burası kaça kaç olur gençler? sekize on iki. O zaman bu dörtgenin çevresi ne olur gençler? iki çarpı sekiz artı on iki kaç olarak? iki çarpı yirmiden kırk santimetre olarak bulunmuş olur. Evet. Öncüllü bir sorumuz var. X kare eksi iki x eksi iki eşit sıfır denklemini tam kareye tamamlama yöntemini kullanarak aşağıdaki adımlarda çözmüştür. İlk önce ne eklemiş? üç ve eksi üç ekler. Doğru. Şurayı ne yapmış gençler? Bir tam kareye tamamlamış. Yani x eksi birin karesi eksi üç yapmış. Sonra buradan itibaren ne kullanacaktı? iki kare farkı. Şimdi burada gençler iki kare farkı kullanırken şöyle yapıyorduk. A kare eksi B kare için A eksi B, A artı B yapıyorduk. Burada bakın ne yapmış? Eksi yapmış. Bir eksi daha yapmış. Gördünüz mü? Yanlış yapmış orada. Eşlenik olacaktı. Bu dördüncü adımda hata yapmış o zaman. İlk olarak hangi adımda hata yapmıştır? Bulalım demiş. Dördüncü adımda yapmış olur. Evet. Şimdi gençler, gerçel kökü olmadığına göre normalde ne yapıyorduk biz? Hatırlayın. Ax kare artı bx artı c eşit sıfır denkleminin reel kökü yoksa gençler, delta gerçelle reel aynı. Diskriminantı yani deltası b kare eksi dört a c sıfırdan ne olacaktı? Küçük. Şimdi o zaman bunun b'sinde bu var. C'sinde bu var gençler. A'sı zaten gözüküyor. B kare eksi dört A C diyeceğiz ya. Eksi dört a'nın karesi eksi dört çarpı a çarpı a artı bir küçük ne olacak? sıfır. Düzenleyelim. dörde kare eksi dörde kare gençler eksi dört a küçük sıfır olacak. Şunlar gider. Eksi dört a sıfırdan küçükse gençler a sıfırdan ne olmak zorundadır? Büyük. A'nın alabileceği en küçük neyi sormuş bize? Tam sayı değerini sıfırdan büyük ne olabilir gençler? bir olabilir. Evet.
Şimdi denkleminin bir gerçek kökü olduğuna göre bir tane varsa gençler o zaman çift katlıdır. O çakışıktır yani. Ax kare artı bx artı c denkleminin bir tane kökü varsa bu ikinci derecedendir. Çift katlıdır o zaman. Yani b kare eksi dört a c neye eşit olur? Sıfıra. Kök bir tane ise gençler o çift katlıdır. Şimdi o zaman bu denklemin diskriminantını alacağız. Şimdi biz b kare deyince gençler eksi üçün karesi eksi dört çarpı m çarpı m neye eşit olacak? Sıfıra. Buradan dört m kare eksi dokuz, pardon şöyle yapalım. dokuz eksi dört m kare eşit sıfır. Bunu çarpanlarına ayıralım gençler. üç eksi iki m, iki kare farkı yapıyorum. üç artı iki m eşit sıfır. Buradan m neye eşit olur gençler? Bir üç bölü ikiye eşit olur. Bir de eksi üç bölü ikiye eşit olur. Evet, bize neyi sormuş bakalım? M'in alabileceği değerler çarpımını sormuş. Eksi dokuz bölü dört olur. Evet. Köklerinden biri k'ymış gençler. Yani x kare artı kx eksi sekiz eşit sıfır. Denkleminin köklerinden bir tanesi k ise bu denklemi ne yapar gençler? Sağlar. O zaman yerine yazalım. K kare artı k kare eşit sekiz. iki k kare sekiz, k kare ne olur gençler? dört. Buradan mutlak k eşittir iki olur. Yani kökümüz iki ya da eksi iki olabilir gençler. Ee, diğer kökün k cinsinden değerini sormuş bize. Birine mesela k dersek diğerine ne diyeceğiz o zaman gençler? Bakalım az. Denklemin köklerinden birisi k'ymış, öyle mi? K'yı yerine yazalım o zaman bakayım. iki olarak yazdığımızı düşünelim gençler. Ee, iki x eksi sekiz eşit sıfır diyelim. K'yı ne seçtim gençler? iki. Şimdi çarpanlarına ayıralım bunu. Artı dörde ne yazdık? Bakın eksi iki. Buradan e, köklerden bir tanesi iki ya. Diğerine gelecek bakın. Eksi dört. O zaman ne olur gençler? Eksi iki k olur diğer kök. Bunun eksi iki katı olur. Evet. Cevabımız edir. Bakalım. Şimdi denklemimiz şu. K artı bir x kare artı iki k x artı k eksi bir eşit sıfır. Bunu gençler çarpanlarına ayıralım. K artı bir x'e x diyelim gençler. Bir de şöyle k eksi bire bir diyelim. Çapraz çarpım yapalım işte. Bakın buradan ne gelecek çapraz çarpımdan?
K artı bir x artı k eksi bir x gelir. Toplarsanız da iki k x olur gençler. Evet. Ortayı verir. O zaman çarpanların önüne artı da koyalım şöyle. Bir saniye. Şöyle çarpan alacağız. Evet. O zaman bu ifade ne olacak gençler bakın. K artı bir x artı k eksi bir bir çarpanımız olacak, tamam mı? Diğer çarpanımız da x artı bir eşit sıfır olacak. Şimdi biz buradan iki tane farklı reel kök bulduk. Evet. Cevaplarda bir olacak. Hangisi kesinlikle doğrudur? Cevaplarda bir olacak gençler. Evet. Köklerinden birisi eksi birdir. O da doğru. Köklerinden bir tanesi eksi bir. İki de kesin doğru gençler. Evet. Tüm kökleri negatiftir. Onun hakkında yorum yapamayız gençler. Kesin diyemeyiz, tamam mı? Onu kesinlikle ne yapamazsınız? Bilemezsiniz. Dolayısıyla bunun hakkında kesin yorum yapamayacağım için kesinlik ifadesi bir ve iki için geçerli olmuş olur. Cevabımız C. Şimdi denkleminin köklerinden birisi ikiymiş. Hangi denklemin bakayım az? X üzeri dört eksi beş x kare artı iki a eşit sıfır. Denkleminin köklerinden biri iki. O zaman x gördüğüm yerlere ben iki yazarım gençler. Yazdığım zaman ne olur bakın. on altı eksi yirmi artı iki a eşit sıfır. Buradan da a kaç olur gençler söyleyin bakayım. Bakayım az. Eksi iki mi olur? Yok. Artı iki olur. Evet, a'yı iki buluruz. O zaman a'nın yerine iki yazalım şurada. Denklemimiz neye dönüştü bakın. X üzeri dört eksi beş x kare artı dört eşit sıfır oldu. Bunu çarpanlarına ayıralım gençler. X kareye x kare eksi dörde eksi bir. <clears throat> Buradan ne gelir? X kare eksi dört. iki tane iki kare farkı gelir. X kare eksi bir eşit sıfır gençler. Buradan çarpanlarını ayırırsanız x eksi iki çarpı x artı iki çarpı x eksi bir çarpı x artı bir ne eşit olur gençler? sıfır. Köklerimizi sırasıyla bulalım şimdi. iki var, eksi iki var, bir var, eksi bir var. Bize köklerden bir tanesi iki iken diğer neyleri bulmamızı istemişti? Köklerini bulmamızı istemişti. Eksi iki, bir ve eksi bir cevabımız Bursa olarak bulunmuş olur. Diğer köklerin kümesi. Şimdi geçmedi de gençler, ona bakayım şimdi.
Heh, geçti on iki. Evet. Bazen tahtamız takılabiliyor. Şimdi a artı dört x küp artı a artı b x kare eksi x artı dört eşit sıfır. İkinci dereceden bir bilinmeyeni denklem belirttiğine göre b aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. O zaman burayı ne yapacağız? Sıfırlayacağız. A'ya ne verdik gençler? Eksi dört verdik. A'ya eksi dört verdiğimiz zaman burası neye dönüşür gençler? B eksi dört x kare olur. Eğer bu ikinci dereceden olacaksa B ne olamaz gençler? dört olamaz. Hangisi olamaz demiş. Cevabımız ne olur gençler? Edirne seçeneği olur. Şimdi bu test bitti. Şimdi karmaşık sayılar kısmına geldim gençler. İkinci testimize geçtik. Karekök eksi dört neydi hatırlayın? iki i. Karekök küp kök eksi sekiz neydi gençler? Bu eksi iki idi. Karekök eksi yirmi beş, bu da beş i. Bakın çift kuvvetler dışarıya i'li çıktı. Şimdi bulduklarımı yerine yazayım gençler. Eksi, karekök eksi dördün yerine iki i çarpı eksi iki artı beş i dedik değil mi? Burası ne yapar gençler o zaman? Eksi dört i artı beş i'den cevabımız ne olarak bulunmuş olur bakın. İ olarak bulunmuş olur. Birinci sorumuzun cevabı ne oldu o zaman? Bursa. ikiye bakalım, bunu düzenleyelim gençler az. İ, i kare, i küp, i üzeri dört. Böyle devam edeceğiz. Artı nokta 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 nokta. Bir bu kısım olacak. İ üzeri doksan dokuza kadar mı gidiyor? doksan, a, bir saniye. doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz. Evet. Şimdi burada şunu hatırlayacaksınız gençler. İ üzeri bir i, i kare eksi bir, i küp eksi i, i üzeri dört bir. Bakın toplamlar hep böyle sıfır yapar. Nereye kadar? Şu doksan altıya kadar. Buradan bunu dörde böldüğünüz zaman i üzeri bir, buradan gençler i üzeri iki, i üzerine gelir bakın üç. Artanlar bunlar olacak. Diğerleri hep toplanınca sıfır. Buradan i eksi bir, eksi i topladığınız zaman bu toplam neye eşit olmuş oldu gördünüz mü? Eksi bire. Rasyonel olmayanları bunlar. Diğerlerine bakalım. Diğerleri neydi gençler? bir bölü i, bir bölü i kare, bir bölü i küp, bir bölü i üzeri dört. Böyle devam ediyor. Şimdi bunu gençler buraya bir bölü i bu kalsın. Bura i kare eksi bir, eksi bir bölü eksi bir, i küp eksi i, eksi bir bölü i. Buraya da e, bir bölü bir yazalım. Bakın bunları da topladığınız zaman bunlar da gidiyor.
Görüyor musunuz? Bunlar da sıfır oluyor. Aynı mantıkla düşündüğünüz zaman bunun toplamı da eksi bir olacak. Uzatmayalım sorumuzu. iki tane eksi birin toplamı olacak işlemimizin sonucu. Yani ne olacak? Eksi iki olacak. Yani onları rasyonel toplamakla düz toplamak arasında bir farkımız yok gençler. Tamam mı? Evet, i, i kare, i küp, i üzeri dördün toplamı da sıfır. bir bölü i, bir bölü i kare, bir bölü i küp ve bir bölü i üzeri dördün toplamı da her zaman sıfır oluyor. Cevabımız Edirne. Şimdi gençler şu e, x artı iki eksi dört i'nin neyini sormuş bize? Reel kısmı. Bunun reel kısmı i'li olmayan terimi, yani şurası. X artı iki. Şimdi devam edelim. İmajiner demiş. İ'li terimleri bir araya getirerek yazacağım gençler. Bakalım. Oradan ikisi de i'li gençler. O zaman şöyle yapalım. Eksi x eksi altı artı iki i yapalım. Şöyle hepsini düzenleyelim. İkisi de i'li çünkü gençler. Oradan ne gelir o zaman? Düzenlediğimiz zaman buraya eksi x eksi dört gelir. İmajiner kısım o zaten. Evet. Buradan bunlar birbirine eşitmiş gençler. X artı iki eksi x eksi dörde eşit. Buradan gençler iki x eksi altı x de kaç olur bakın. Evet. Eksi üç olarak bulunmuş olur. Şimdi devam edelim gençler. Karekök eksi bir var. O neydi? İ. Karekök eksi on altı var gençler. O neydi? dört i. Karekök eksi kırk dokuz var bakın. O neydi? yedi i. Kare, karekök altmış dört var. O ne gençler? Normal sekiz. Şimdi bunları burada yerine yazalım. Karekök eksi birin yerine i. Karekök eksi on altının yerine dört i. Karekök kırk dokuzun yerine eksi yedi i. altmış sekizin yerine i. sekiz yazdık. Buradan gençler z sayısı neye eşit olur bakalım. yirmi sekiz i küp çarpı şey eksi sekiz. İ küp neydi? Eksi i. Z'yi düzenleyerek yazalım o zaman gençler. Eksi sekiz eksi yirmi sekiz i olur. Evet. Bize reel z demiş. Reel z burası gençler. Sonra imajiner z de burası. Bize bu ikisinin neyini sormuş gençler? Farkını sormuş. Buna eksi sekiz eksi eksi yirmi sekiz dersek buradan cevabımız gençler yirmi olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi bakalım beşinci sorumuz gençler. İmajiner Z bir demiş. İmajiner Z bir ne gençler? üç.
Pardon, imajiner z bir deyince gençler ne gelecek aklınıza? İ'li terim değil mi? Daldım. Eksi iki. İmajiner z iki deyince burada i'nin katsayısı nedir gençler yazılmadığına göre birdir. Artı bir, eksi bir. Birinci öncülümüz doğru mesela. beşte neyi sormuş bize? Hangileri doğrudur demiş. Cevaplar da bir olacak. Evet. Şimdi reel z bir demiş gençler. Reel z bir dediğimiz zaman üç. Reel z iki dediğimizde eksi bir. Çarpımları eksi üç. O zaman bu yanlış. Cevaplarda iki olmayacak. Şimdi imajiner z bir demiş gençler. Z birin imajiner kısmı eksi iki. Reel z iki demiş gençler. Eksi bir. O ikisinin oranı da iki. Bu da doğru. Cevabımız bir üç olacak. Evet. Şimdi eşleniğini bulurken gençler sadece i'li terimin işareti değişiyordu değil mi? Bu yanlış. Mesela buradan ne gelecekti? Eksi beş eksi i gelecekti. Bu yanlış. Şimdi bunun eşleniğini bulurken eksi üç i olacaktı. Bu da yanlış. Bunun eşleniğini bulurken gençler eksi üç artı i olacaktı. Altıncı sorumuzun cevabı ne gelmiş oldu zaman gençler? Ceyhan seçeneği geldi. Yerleri değiştirerek yazmış ama hiç önemli değil. Cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş oldu. Başka soru var mıydı gençler? Ben hatırlıyorum. Bakayım az. Var mıymış? Yok. Evet. Dersimizi burada bitiriyorum gençler.